Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra çekimle karşınızda olacağım ve birazdan misafir çekimlerine geçeceğim. 57 bin liramız var bu sefer. Evet. Çünkü biraz da misafir çekimlerine geçeceğiz. Bugün birkaç tane video paylaşacağım böyle ardı ardına. Evet, her zamanki oyunumuza başlayalım şuna. Evet, 160. Bu sefer 240 ile oynayalım. Çünkü misafir çekimleri de yapmak istiyorum. Umarım şöyle güzel ekranları alırız. Bir haftadır yurt dışındaydık biliyorsunuz. Macao'dan videolar paylaştım. Sonra Hong Kong'a geçtik. Hong Kong'dan videolar ve görseller paylaştım. Onunla ilgili bugün bir video daha paylaşacağım. Orayla ilgili fuarla ve etrafın bütün otel ve kasinolarla ilgili. O da güzel bir video. Yaklaşık bir 50 dakika falan sürüyor ama bence o video izlenir. Komple Macao'nun her şeyini orada anlattım. Yani oteller hepsi, ya biraz onlardan bahsedeceğim ki bu hafta sonu da bizde iki tane büyük konser var. Konser var. Bu jackpot, Bells'lerin jackpot'u 5 milyon 900'e gelmek üzere. Yani henüz atmayan bir jackpot var. Yani Bells'ler biz gittiğimizden beri hayata küsmüş. Kimseye bir şey vermemiş doğru düzgün. Jackpot attığında şey yapmadım ben. Yani büyük rakam. Yani 2 milyondan başlayıp da 5 milyon 800'e giden. Gerçekten sizlerle birlikte olmayı bu videolarla özledim ben de. Umarım güzel de ekranlar görürüz. Sizler de özlemişsiniz. Yazdıklarınızdan belli zaten. Çok teşekkür ederim. Orada da beni yalnız bırakmadınız. Yani Macao ve Hong Kong, yani ikisi de çok güzel yerler ama yani biz aç kaldık. Yani yemekle ilgili sıkıntı olmazsa güzel yerler. Bütün mesela Macao'daki bütün kasinolar alışveriş merkezlerinin içerisinde. Ve hepsi birbirine bağlantılı. Dışarıya çıkmadan bir otelden başka bir otele geçebiliyorsunuz. Oranın casinosunda oyun oynayıp alışveriş merkezinde alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi birbirine bağlı. Eski ve yeni Macao diye ayırmışlar bir de orayı. Eski Macao bildiğiniz bizim tatil köyleri gibi. <clears throat> Yeni Macao modern binalardan oluşan güzel bir yer. Casinolarda falan sigara içilmediği gibi otellerde de alışveriş merkezlerinin içinde de içilmiyor. Tabii her yer pırıl pırıl, sigara dumanı falan yok. O yüzden sararma yok, bir şey yok. İşçilik inanılmaz güzeldi. O işçiliğine falan da bayıldık biz. Bir tane kabaran, boyası dökülen yer olmaz mı? Yok. Bir tane yani ülkemizdeki gibi hani bir yerin ışıkları, direklerdeki ışıklar sarıdır. Arada bir tane beyaz vardır ya da hepsi beyazdır. Arada bir iki tane sarı takarsın, geçersin. Yani yok. Yollar inanılmaz pırıl pırıl. Gerçekten güzeldi ya. Hong Kong da aynı şekilde çok iyiydi. Evet, neyse geldik ülkemize, kahvaltımızı da yaptık. Peynirimizi, zeytinimizi de yedik. Ekmeğimizi de yedik. Oh, mis gibiydi. Evet, bu sadece bir tane yonca attı. O da yarım yamalak attı. Sonra yemeye başladı. Biz 40 bine kadar böyle oynayalım. Sonra oyun değiştirelim. Zar oynayalım. Yani bu da biraz fena sayılmaz. Yarım yamalak da olsa güzel bir şeyler veriyor yani. En azından parayı buralarda tutuyor. <coughs> Ya şöyle bir full ekran bulamadık ya. Evet, geldiğimiz zaman dikkat etti mesela, gerçekten Bells'lerin jackpotu çok yükselmiş. 5 milyon 800 küsür, 6 milyon olmak üzere 5.900'lerde. Clover Boom'ların da jackpotu yükselmiş. O da 1 milyon 600 binlerde falan. Yani biz yokuz diye makine vermemeye gayret etmiş yani. Biz varken verecek demek ki. Geldik. Hafta sonu programımızı mutlaka bize yapın mesela bence. Yazık oldu.
Buradan ilk girişimizi işte Hong Kong üzerinden yaptık. İstanbul, Türk Hava Yolları ile 10,5 saat sürdü. Gerçekten hizmet, konfor bakımından gerçekten muazzam bir bizim şirket. Yani gerçekten çok güzeldi. Güzel bir yolculuk yaptık. Dönüşte aynı şekilde oradan Macao'ya geçtik zaten. Bir saatlik yol. Hong Kong Macao arası bir saatlik yol ve girişte vize istiyorlar. Girişte vize veriyorlar yani pasaportunuzla gidiyorsunuz. Önceden vize almanıza gerek yok. Hong Kong'da, Macao'da da ikisine de vize almanıza gerek yok. Direkt gidiyorsunuz. Kapıda vize veriyorlar. Neyse şu bir senelik zaman zarfında bir seneye açtı buraya başlayalı. Birkaç tane güzel yer gidip gördük. Barcelona Ice Fuarı'na gittik. Barcelona'yı gezdik. Oradan Almanya'ya geçtik. Tayland'da Suna Belek çiftine çok teşekkür ederim. Almanya'ya geçtim. Köln'ü gösterdiler. Hadi ya şunu güzel bir şey at da ya. Oradan Amsterdam'a gittik. Amsterdam'ı gördük. Şimdi Macao ile Hong Kong güzeldi. Bundan sonra Sırbistan var herhalde. Gideceğimiz daha güzel bir sürü yer var. Gideceğim yerleri sizlere de götüreceğim. Hep beraber. Vallahi parayı buralarda tutuyor. Şimdi bir tane pik yapabilir. Evet, biraz da zar oynayalım. Zarın onlusunu oynayalım. Yok. Şunu oynayalım o zaman. Bunu da 240'la başladık. 240'la devam edelim.
Bakalım full ekran bunda yapabileceğiz mi? Aylardır uğraşıyorum, bir tane çift zarı oturtturamadım. Şöyle güzel yani full ekran yapabilecek zar. 57 ile başlamıştık. Zar patlatıyoruz, yonca açıyoruz. Yine de bir şey kazanamadık. Görüntü var ama icraat yok.
Macao'dayken size şey sormuştum, oyunları çekeyim, hangi oyunu alalım diye. Çoğunluk mumya dedi ve ben de mumyadan yanayım. Yani mumya en kısa zamanda bize gelecek. Kurtlar içinde şey yapıyoruz. Gerçekten kurtların ekranını ben beğenmedim yani. O ileride cazibesini yitirince o ekranları kullanamayız bile. Yani bence o oyun şimdi bu hafta 22 tane yeni 50'ye 50 bu oynadığım makine büyüklüğünde EGT geliyor. Ve aç şöyle ortaya iki tane de. Şimdi şeyi oynayacağım aslında. 5 milyon 900'e yaklaşan Bells'in jackpot'unu oynayacağım ama atar matar kazara bana. O zaman harbi kıyamet kopar yani. Bu arada saçma sapan bir internet sitesi var. Grand Paşa Bet'i de taklit ediyorlar. Grand Paşa Casino'yu da taklit ediyor. İsminde bir casinonun O harfini değiştirmiş. Öyle bir piyasaya çıkmış. Benim videoları paylaşıyor. Yani illegal bet siteleri ne kadar paylaşırsa paylaşsın. Lütfen arkadaşlar şey yapmayın. İllegal bet sitelerine kapılmayın. Onların verdikleri linkleri tıklamayın. Ne bizim internet üzerinden oynatma sitemiz var, ne de biz buna şu anda müsaade ediyoruz. İstemiyoruz yani. Ama tabii bizleri taklit edenler çok oluyor tabii. Şikayet ediyoruz. Şikayet ettikçe de çözüm elde ettiğimiz var, edemediklerimiz var.
Evet Bülent Bey, hoş geldiniz. Ayağınızın tozuyla.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Uzun yollardan geldiniz.
Vallahi aynen öyle.
Herkes özledi sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün misafirler sizleri özledi. Çekimlerinizi özledi.
Çok teşekkür ederim. Ya Mustafa, bizim hafta sonu kim vardı konser? Derya Uluğ'la ikinciyi unuttum ya.
Hafta sonu Derya Uluğ ve Zinet Salih var.
Zinet Salih'i düşünüyorum düşünüyorum unuttum ya.
Muhteşem konser, evet. Çok pardon Bülent Bey, bir telefon geldi.
Tabii.
Geliyorum şimdi. Efendim?
İyi. Hiç olmazsa ismi aldık. Düşünüyordum deminden beri Derya Uluğ'u biliyorum da Zinet Salih'i unutmuştum. Bu hafta sonu yine iki tane büyük konser ardı ardına var. Yani kesinlikle buralardaysanız ya da rezervasyon yapacaksanız Grand Safire'i unutmayın yani. Grand Safire'i tek geçeriz. Şurada bizim bela son bir tane zar bulalım. Evet, son bir tane zar bulalım. Ondan sonra bir belalı bir oyunumuz var. Onu oynayalım. Evet, son bir zarımızı bulduk. Burayla final yapalım. Yeni videoda orayı halledelim. Belalı oyunumuz.